Merhaba arkadaşlar, ben Turgut. Ee, bugün sizlere kendi yaptığım ee, kendim yaptım, tamamen bana ait arkadaşlar. Şey işte böyle arkadaşlar. Şimdi kendi yaptığım şehrim bu. Başlayalım. Önce bir tane şey göstereyim. Burada küçük bir tane e, evimiz var. Burada bir tane abicimiz var. Şunlar falan böyle. Böyle işte. Şimdi e, bir tane de mini market var arkadaşlar. Mini küçük bir tanecik marketimiz var. Böyle böyle el, ilgan bacaklarını kıyafeti böyle. Küçük mini bir marketimiz var. Ee, şunu kıralım. Bir tane de Nether'a giden metro var. Tren. Şimdi bu abimce diyoruz. Biletimiz zümrüt. Şimdi, şimdi domuz pirzolası. Hah. Bundan bir tane alalım. Bakın şimdi. Bu zümrütü buraya koyuyorum ve zümrüt kayboluyor. Ve buradan tuşun bir tanesini alıyoruz arkadaşlar. Koyuyoruz. Geçiyoruz, hemen kırıyoruz. Yok arkadaşlar, bir tane alıyoruz. Geçiyoruz. Buradan bir tane e, tren alıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz ve gidiyoruz. İşte böyle e, W'ye basılı tutmanız gerekiyor. Burada bir tane Nether'ımız var. Girelim bakalım Nether'a. Ve arkadaşlar yazan bir yerimiz var. Buradan geçiyoruz. İşte arkadaşlar böyle. Tekrar geçelim yerimize. Ve bu sefer buradan çıkıyoruz. Ben girilmiyor çünkü böyle yaptım. Ee, evet arkadaşlar, heykeller var. Ama patlattım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.